Not Format T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün arkadaşlar yine bir kutu açılımıyla karşınızdayız. Karşınızdayız dedim. Çünkü Sivilcem de burada. O da teşrif ettiler. Evet, kollarımızı sıvayalım, başlayalım kutu açılımımıza. E, yine bir paket, yine kutu değil. Ama kutu açılımı. Artık yapacak bir şey yok. Öyle diyor. Bu arkadaşlar ne? Hemen patır giriştim ben de yani. Bu arkadaşlar bisiklet için kadroya takılan çanta arkadaşlar. Yani bisiklet çantası. Güzel bir şey. Ben sarısını sipariş etmiştim. Biliyorsunuz benim bisiklet sarı. Şöyle yandan yandan açtım vallahi. Daldım. Oley, sarı. Bu doğru. Rengi doğru. Evet. Üstünde Tour of Hainan yazıyor. Hainan turu. O bizi ilgilendirmiyor herhalde. Ha, hemen makasa sarılıyorum. Böyle açabiliyormuşuz da tabi. İnsanlar düşünmüş bunu da. Bu ne? Roswell. Roswell'in arkadaşlar. Diyor ki akıllı bisiklet telefon çantası diyor. Yani akıllı telefon bisiklet çantası <laughs> demek istiyor herhalde. Şuraya o iPhone'da yollamışlar. O var ya, o çok iyi ya. beş buçuk dolara iPhone'da yollamışlar ya. İnanamıyorum ya. Dur bakayım. Hemen şunu çıkar. Oo, iyi de saklamışlar ha. İnsanları kandırıyorlar arkadaşlar. Böyle şeylere inanmayın. Kandırıyorlar ya. Neyse, açtık. Böyle güzel görüntüsü var arkadaşlar. Şöyle açıyorsun. Buraya telefonu koyuyorsun. Dur ben hemen telefon getireyim. Şöyle alttan sokuyorsun. Ben arkadaşlar beş nokta yedi inçlik olanını sipariş ettim. Daha rahat olsun. Çünkü hacim bayağı fark ediyor içi. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ve şifre
Ve şifre çıkıyor. Oğuzhan şifresini bilmiyorum. Güzel, böyle kullanılabiliyor. Bu da arkadaşlar, size hemen göstereceğim ne olduğunu. Bunu telefona takıyorsunuz. Böyle takıyoruz. Şöyle içeri koyuyoruz. Şunu da şuradan oh, çık ulan çık.
Çıkarıyoruz ve buraya da kulaklığımızı taktığımızda yoldayken tabii ki müzik dinlemiyoruz yani. Yolda bisiklet sürerken müzik mi dinlenir arkadaşlar? Dinlenmez. Etraftaki sesleri duyabilmemiz lazım. Yolda yani bir acil telefon görüşmesi falan olacak. Bunu çıkarmıyorsunuz. Buradan direkt cevapla diyorsunuz ve kulaklık kulağınıza konuşuyorsunuz. Rahat. Güzel bir şey.
Peki bu bisikletin neresinde duruyor?
Bisikletin neresinde duruyor? Bisikleti göstereceğiz şimdi. Bisikletin neresinde durduğunu olsan ayıp ettin. Bekle dur. Evet arkadaşlar, şimdi size bunun hacmini böyle az çok göz kararı göstermek için bir şeyler getirdim içine koyabilecek bisiklet ekipmanından. Böyle bunu da koyabilirsiniz içine. Aslında bunlar <laughs> elinizde olması gerekiyor. Ama ben ölçü olsun diye getirdim. Bir de şöyle şunu da koyabilirsiniz ama bunu biraz daha yer açmanız lazım. Heh. Böyle. İçine bunları koyacağınızda tabii ki siz cüzdanınızı falan koyarsınız yani. Ben de öyle yapacağım da. Şimdi göstermelik böyle yaptım. Fermuarı biraz sıkıntılı gibi, sıkıntılı derken biraz çekerken nazik olmanız gerekiyor. Hassas bir şey gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar bunu bisiklete takacağız. Bakalım nasıl duracak bisiklette. Hadi gel olsun. Evet arkadaşlar, şimdi de bunu benim bisiklete yerleştirelim. Bakalım nasıl olacak. Bir görelim. Şöyle altında cırtlı. Cırtlı olması güzel olmuş. Kemeri var. İki tane kemeri var. Kemerleri var. Hmm. Şöyle artık şunu bir koparmanın zamanı geldi. Kopmuyor. Lan elimi kesecek.
Makas getir.
Yok. At yere at. Videodan sonra topla sonra. Çöp çıkıyor. Adamlar kadroyu iki kere dolayabilmemiz için uzun uzun yapmışlar. Ben de bunlar niye böyle uzun yapmış diye sövüyordum ta ki şimdi keşfettim. Heh. Oh oldu. Dur bir üzerine bir oturayım.
Böyle oldu. Güzel mi oldu? Güzel oldu. Bisikletteyken. Yani böyle bir işlem yapabilirsiniz burada. Telefonunuzla. İyi ya, iyi. Güzel. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bizim Instagram hesabımız da var. Onu da aşağıda görüyorsunuzdur. Bizi oradan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel ya. Çanta. Bayağı bekledik. Ama değdi.